Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır olan jalapeno biberin tarifiyle geldim arkadaşlar. Ee, öncelikle bu eldivenleri takmamın sebebi biberin çok fazla acı olması. Beyaz eldivenler hemen yırtılıp elime acı yaptığı için ve çocuklu ev olduğum için e, bu eldiveni kullanıyorum. Önce açıklık getireyim, bu tarz şeylere çok takılanlar oluyor. Jalapeno biberin lezzetini herkes bilir. Ee, gerçekten efsane bir tadı var ve bu tarifle yaptığınız zaman asla vazgeçemeyeceğiniz bir tarif olacak. Öncelikle biberlerimizin hepsini doğrayalım. Öncelikle yeşil saplarını alıyorum. Daha sonra böyle ince ince doğruyorum. İsterseniz halka halka, isterseniz böyle yanlamasına doğrayabilirsiniz. İki şekilde de çok güzel olacaktır. Çok fazla ince ya da çok fazla kalın kesmemeniz e, öneriyorum. Kesinlikle bu şekilde daha güzel oluyor ve çıtır çıtır oluyor. E, tadını çok beğeneceğinize eminim. Hadi gelin hepsini doğrayıp tarife geçelim. Öncelikle ben hepsini cam kavanozda yaptım ve ilk önce nohut diplerine katıyorum. Turşunun fermentasyonunu e, yükseltmek için nohut katıyorum. Nohutsuz da yapabilirsiniz. E, bu tamamen size kalmış. Diplerine ve aralarına sarımsak katıyorum. Öncelikle nohut, sarımsak ve şimdi biberi katıp biberin aralarına sarımsakları katabilirsiniz. İsterseniz altına, üstüne ya da sadece en üstüne katabilirsiniz. Şimdi biberlerimi konservemin içerisine alıyorum. Bastıra bastıra katıyorum. Ne kadar sıkı olursa o kadar güzel oluyor. Bu tüm turşularda geçerli. Aralarında fazla su olduğu zaman e, lezzeti çok fazla olmuyor. Dediğim gibi sıkıştıra sıkıştıra yaptığınız zaman e, turşunun lezzeti çok güzel oluyor. Bu turşunun bir tane formüldür arkadaşlar. E, bastıra bastıra turşularımızı yapalım. Tabii ki çok fazla ezmemek kaydıyla. Şimdi konservelerimi dolduruyorum ve aralarına dilerseniz sarımsak katabilirsiniz. Dilerseniz en üstüne katabilirsiniz. Evet, şimdi hepsi bitti ve ilk üstlerine sarımsaklarını kattım. Limon tuzu. Ufak konservelere beş tane limon tuzu katıyorum. Büyük konserveye de yedi diş limon tuzu katıyorum. Dişleri çok ufaksa daha fazla katabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı şeklinde e, ayarlayabilirsiniz. Her birine birer küp şeker, toz şeker ise bir çay kaşığı yeterli olacaktır. Ufak konservelere dolu dolu birer yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. Büyük konserveye ortalama bir buçuk kadar, bir buçuktan biraz az kaya tuzu kullanmanızı öneriyorum. Kesinlikle turşularınızı salamura tuzlarla yapmanızı öneriyorum. Normal tuzlarla güzel olmuyor.
Ufak konservelere birer çay bardağı üzüm sirkesi kullandım. Dilerseniz elma sirkesiyle de yapabilirsiniz. Ben üzüm sirkesini sevdiğim için sadece turşularımı üzüm sirkesiyle yapıyorum. Büyük konserveye de bir buçuk çay bardağı üzüm sirkesi kullanıyorum. Evet, sirkelerimizi de ekledik. Şimdi isterseniz biraz ılık su, isterseniz de e, çeşme suyu kullanabilirsiniz. Çeşme suyu dediğim e, hazır su olursa turşularınız daha güzel olacaktır. Eğer hazır suyunuz yoksa çeşme suyunu kaynatıp kullanabilirsiniz. Kaynatıp soğutup kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi hazır su ya da kaynatılmış suyla turşular her zaman daha lezzetli oluyordur. Turşunun bir formülü de bu arkadaşlar. Mutlaka bu şekilde yaptığınız zaman turşularınızın lezzetine doyamayacaksınız. Evet, şimdi hiç kullanılmamış konserve kapaklarıyla yapmanızı öneriyorum. Kaynatıyorum. Kaynattıktan sonra güzelce vakumlanması için kaynattıktan sonra üç defa sol tarafa, daha sonra bir sağ yaptığım zaman kapaklar vakumlanıyor ve çok güzel oluyor turşularınız. Çok fazla güç gerektirmiyor. Dediğim gibi üç defa sol, bir kere sağ yaptığınız zaman konserve çok güzel oturuyor. Tıklattığınız zaman e, kesinlikle hava almayacaktır. Ama böyle biraz sıkmanızda fayda var. Ters çevirebilirsiniz. İsterseniz ters çevirmeden de yapabilirsiniz. Kapak sıcak olduğu için rahatça vakumlayacaktır. iki kilo jalapeno biberden bu üç konserve çıktı. iki ufak, bir tane büyük konserve çıktı. Evet, üçüncüyü de kapattım ve turşularım çok güzel oluyor. Her sene ben bu tarifle yapıyorum. Sizlerle de paylaşmak isterim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Daha farklı turşu tariflerini kanalımda bulabilirsiniz. Daha farklı tariflerde görüşmek üzere. Sizlere de afiyet olsun, iyi günler diliyorum.